Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Renault Symbol aracımızın tanıtımını yapacağız. Arabaya ben iç mekan olarak başlamak istedim arkadaşlar. Öncelikle zaten arabanın segmentinden yola çıkacak olursak arkadaşlar, bilindiği üzere iki cam otomatik, arka camlar ise manuel şekilde yönetilmekte. Kapı tutamaca burada yani bilek bir şekilde yer verilmiş. Bence gayet güzel ve makul. Segmente göre hoş durmuş. Buraları tabi yumuşak bir plastik değil arkadaşlar, sert plastik. Buraya geldiğimizden burada bir eco mod var ama burada far yükseklik derinlik ayarını ya da ESP açıp kapatma tuşuna yer verilmemiş. Havalandırma menfezi var arkadaşlar burada kısa bir şekilde yuvarlak. Yine burada motor kaputunu açabileceğimiz şöyle bir kola yeri verilmiş arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şurada. Onu da göstermiş olayım. Ondan sonra zaten araba manuel olduğu için 3 pedallı arkadaşlar. Direksiyona gelirsek, direksiyonu bence sınıf standartlarının gayet karşılayan bir direksiyon. Küçük, 3 kollu. Ben beğendim direksiyonu. Burada yine sinyallerimiz var. Sağ sol ve burada far ayarlarımız var. Uzun far, kısa far. Buradan ayarlayabiliyoruz kolları. Burada yine silecek ayarlarımız mevcut. Kaç hızla çalışacağı veyahut silecek suyu fırlatma gibi. Araba zaten çift airbag arkadaşlar. İki airbag ile birlikte geliyor. Anahtarını göstereyim ben size şu şekilde. Şöyle bir anahtar mevcut. Bence anahtarı çok iyi değil arkadaşlar. Çünkü yani katlamalı değil. Çok havalı bir şey değil. Ben anahtarı beğenmedim açıkçası. Şurada müzik açma kapama tuşları verilmiş arkadaşlar direksiyonun altında. Hani şöyle baktığım zaman bence seyahat sırasında biraz engel olabilir. Ya direksiyon arkasında Egea'dakiler gibi ya da şuraya koysalar Focus'takiler gibi örnek veriyorum. Bence daha iyi olabilirdi. Ana ekrana geldiğimiz zaman soldaki havalandırma menfezlerinden farklı bir yerde karşılıyor bizi. Böyle değişik bir menfez verilmiş. Burası komple kaplama bilek bir plastikle kaplanmış. Güzel duruyor. Lakin çok boş duruyor arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman zaten bir kol dayamamız mevcut değil. O yüzden biraz çok boş duruyor gibime geldi benim. Şurada radyomuz var yine. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Turuncu bir menü geliyor. Kadran karşılıyor bizi. Yine buradan USB girişimizi yapıp buradan yine ses açma kapama ya da şuradan yine açabiliriz herkese. Şöyle turuncu bir ekran karşılıyor bizi. Yine burada analog klimalarımız mevcut arkadaşlar. Yine normal bilindiği üzere yani bir cafcaf olmayan normal bir klima. Burada tuşlar var. Lakin bu tuşların bizim için bir işlevi yok arkadaşlar. Bunlar üst segment ikon modellerinde bize bir önem taşıyor. Şuraya baktığımız zaman burada bir saklanma alanı var. Mesela şöyle bir peçete koyacak olursam yani ortalama peçete veya telefon, cüzdan, ruhsat gibi ve benzer eşyalar sığdırabilirsiniz. İki tane bardaklık var burada ama bu bardaklığı ben beğenmedim. Çünkü şehirler arası yolculukta uzanması bence yani hem sürüşten gözünüzü ayırır hem de biraz uzak kalıyor diyebilirim. Vitese bakacağım zaman arkadaşlar vites 5 vites ileri, Böyle yani kulakçığı yok. Direkt ileri geçiyor. Yani normal bir geçişi var yani. Ama bence çok büyük olmuş. Uzunluğu eski arabalar aratmamış. Buraya baktığınız zaman yine burada bir tuş var. Clio'lardan tanıdık olduğumuz. Bu da yine üst pakette doluyor arkadaşlar. ESP tuşu. El freniniz var şu şekilde. Gayet normal. Ama burada herhangi bir kol dayanmanı yere verilmemiş. Şu kadranı göstereyim arkadaşlar. Kadran 3 bölmeli. Clio ve Fluence'larda alışık olduğumuz bir ekran. Sol tarafta ibre, motor çarpı 100 göstergesi. Ortada ibre göstergesi. Sağ tarafta kilometre, arabanın hararet göstergeleri var. Saati var. Benzin yakıt tüketimi var. Şu şeridi yakından göstereyim zaten. Aslında bak, aynen. Hepsi aslında belli oluyor. Bunlar tabi arıza verdiği sürece airbag lambası var. Ben mazotun bitip bitmemesi durumunda uyarılan ikazlar var bu şekilde. Şurada direksiyon yükseklik derinlik ayarı var arkadaşlar. Buradan da bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buna değineyim. Yine mesela şeye bakalım. Torpidoya. Torpido gayet büyük. Yani şöyle de göstereyim. Bence çok büyük bir torpidosu var ama içine halıyla kaplı ne de başka bir şeyle. Şurada ekstradan bir bölmesi var. Zaten soğutma olması beklenemez. Şuraya baktığım zaman yine burada da siyah bir kapı koluna yer verilmiş arkadaşlar. Buna da değilim. Şimdi arabanın bir de arkasına geçelim. Arabanın arkası arkadaşlar benim şu an ideal sürüş pozisyonumda. Benim boyum 1.73. Yani yaklaşık şöyle bir karışlık bir mesafe kalıyor. Yani bu tabii kişiden kişiye göre değişir. Ama bence çok uzun boylu bir insan oturduğu zaman bence burayı neredeyse dipler diyebilirim. Yine burada arkada bir koltuk arkası saklama yeri verilmiş. Dediğim gibi buradaki kollar manuel. Burada da bir saklama alanı var. Yine şurada tutamacın orada bir saklama alanı var ama küçük ve yetersiz. Baş mesafesi arkadaşlar yine ortalama bir karış şöyle bir kaç mesafe, baş mesafesi var. Bu arada araba 4 airbag arkadaşlar, ben onu yanlış söylemişim, kusura bakmayın. Ve bu şunun güzel olması benim hoşuma gitti. Çünkü yaslandığımız zaman burada bir boşluk olması beni rahatsız ediyor. Bu şekilde inebilmesi gayet güzel. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Bir de arabayı arkadan göstereyim size. Bence gayet makul. Yani şu an ortalama piyasa değeri arkadaşlar. Tabi en dip fiyattan söyleyeyim, 65 bin lira ile 85 bin lira arasında ortalama 16, 17, 18 modellerini rahatlıkla alabilirsiniz düşük kilometrede. Tabi hata boya durumuna göre değişir ama benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir hatam olursa kusura bakmayın, affola. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.